Anadolu Ajansı, Esed güçleriyle Özgür Suriye Ordusu arasında çatışmaların sürdüğü İdlib'e girdi. Suriye ordusu havadan ve karadan saldırı düzenlediği bölgeyi kuşatma altına aldı. Ordu birlikleri kenti aralıklarla topçu ateşine tutuyor. Binaların çatılarına yerleştirilen keskin nişancılar da sokakta gördükleri sivillere de ateş edebiliyor. Özgür Suriye Ordusu'na bağlı destek birimi beldede süren çatışmada yaralanan muhalifleri cephe gerisine taşımak için derin bir vadiden Eriha'ya girdi. Anadolu Ajansı çatışmada yaralananları Sarp Vadi'den çıkarmaya çalışan muhalifleri görüntüledi.